Türk bitiyor efsaneleri. ya tövbe yarabbim. Sen dokunma! Dokunma! Ya gülmeyiz siz be! Yaşasın size! Komik! Ya gerçekten ya <laughs> saçın çok kötü, çok. No. Saçın yandı mı bitti mi? Ne oldu saçına? Ay kimse yansaydı! Ya bırak! Bir şekilde saçı tamamlamak zorunda. Ya canım tamam olsun! Verdi kara kuş. Bir de şunu çok iyi biliyorum. Çok zeki bir ülkeyiz abi. Beynimizi kullanmadığımız bak mizah. Miza anlayışını düşünsenize. YouTube'da millet video çekiyor. Ben video izlemiyorum. Altındaki sizin yaptığınız, bizim yaptığımız yorumları okuyorum. Ya inanılmaz akıllıyız. İnanılmaz yaratıcıyız. Yani o Türk zekası var ya. Hafife alınacak bir şey değil. Kullansan dünyayı fethedersin. Ama Kullanmaktan vazgeçiyoruz. Kullanmak iş, işimize gelmiyor Ve Çocuk Karakuş arasında biyolojik yönden ilişki bulunmamaktadır. Nasıl ya? Çocuğunun babası sen değilsin. Kimmiş? Cengiz. E tamam, tamam vermiyorum o zaman. Vermiyorum tamam. çocuğu. Yani dediğini vermiyorum. yok. Ben sana söylemişim zaten. Ee, anneni, ben biliyordum yani... zaten Cengiz'den olduğunu. Ee, senin enişten evet. değil mi? Niye gülüyorsun sürekli ya? Allah Allah. Mutlu Şarkı oldun. Şey. Evet. Esra ee, Hanım. Kemal Bey. Üri üzerinde olan aracımın satışını istiyorum. Vermiyorum. Üstüne ben... de oturacağım. Ara hmm. Bana satışını vereceksin. Yo, vermiyorum. Adamın karısının çocuğu başkasından çıktığı arabanın ruhsatını düşünüyor mu? Kimin parasını alındı? Bana ne vermeyeceğim. Benim onlara DNA açıklamama gerek yok Araba kimin zaten. üzerinde kalacak desem daha benim. çok dikkatlerini çeker. Vallahi ya. Ya in aşağı in. Ya aşağı aşağı. Aç Aş onu. Kop gel onu. Öne doğru git. Hayır, diğer önüne. Ne söverdim biliyor musun? Nasıla? Eyvallah sana. Sana lağaş. Eee bir sırrın varmış senin. Evet. Nereye? Nereye? <gülüyor> <gülüyor> Al ya bir şey düşüp yani neyse. <laughs> Kaan Özcür'e 75 lira yollamış, iyi yayınlar demiş, kesin harekete kardeşim. <gülüyor> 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 Bugün fena olaylar. Ee, bir <laughs> sırrın varmış senin. Evet. Kulağıma gelen bilgiye göre bizden bir şey saklamışsın. Evet. Çok güzel. Ve aslında... Sen kaç yaşındasın Su? Ya Kemal Bey. Kaç yaşındasın 6. Su? Ne oldu? Ne? Ne oluyor ya? Kaç yaşındasın Su? 30. <laughs> 30. Aa. Aa. Güzellik desen yok. Para var bir desen yok. Ama ben onu insanlar seviyorum. <laughs> Elren, bizden bir şey saklamışsın. Çet. <laughs> Tukan abi bizden ne sakladın? Çet. <laughs> Kaç yaşındasın Evren? Çet 32. <laughs> ya oğlum ne boş muhabbetler ya. Amına koyayım 30 yaşını sakladı diye psikolojik saldırı tacize uğradı kadın ya. Tam bir fulya sendromu ya. Allah, ben, ben onu Parası, pulu, e, bir dakika. Ben onu insan olarak seviyorum. Efendim? İnsan olarak seviyorsun. Ben para pul, ben de güzel işin değil. Para, i̇nsan olarak seviyorum. Güzellik. Çok güzel, hakaret etti. Ya herkes Seni, Esra'cığım duydun mu? Duydum. Ne hissettin? Bütün kalbini sevdiğini hissettim. Tamam. herkes, <laughs> şimdi ama böyledir bu. Neyi duymak istiyorsan. Dünyayı gez. Ve ben yani dünyalıyım. Aynen. Önemli olan bu yani? Aynen. Dünyalı olan. Ben de Adanalıyım. Öyle mi? Aynen. Adanalıyık, Allah'ın adamı yıktıyorsun yani. Öyle. Karpuzu kabuğuyla, karıyı donuyla, Adanalı yık. Ne lan bu böyle? Şey mi kapıştırıyorsun? Beni <laughs> dolabımla bırakın Zahid adam. Biraz enerji gelsin ya. Ay. <laughs> gel. Niye ettim, Allah rızası. Bunu biliyoruz Allah. lan. Aa! Bu ne? Bu, bu ne? ne? Sonra Gerçekten ben ya? bunu yüzüme sürünce lan pis sürüme. oldu. Neden? Yo, başka türlü anlatsam anlamazsın. Ay. Ay. Ha? Hayır, hayır, hayır. Ay yat. Allah'ım. Eşimin ütülediği. Ah yazık yapma yapma Allah hanginizin dolabı temiz? Ay ne var? Ay git kocana ayla. Sirkeyle Ay. karbonatın ne işe yaradığını bilmeyen var mı? Yok. Ne e? işe yarıyor? Aa. Ay. Ah. <laughs> ne oldu? Niye aa? Senin dolabını şimdi eve gidelim çekelim bakalım gör. Aa, ama ama Sirke <laughs> ne işe yarıyor? Ay yapma He? Allah aşkına. <laughs> <şeyi. gülüyor> <laughs> ah yanıyorum. Zahid vallahi yanıyorum kız. Havva Hanım siz otel... aldık. Sizinle babanız görüşmek istedi. Babam nerede? Evinde bekliyor. Ay ben o eve girmem. Eve girdiğinizde Sıkıntı ne hissediyorsunuz da. ya ne oluyor yani? Sanki boğuluyorum yani evde. Eve girmek istemiyorum. 11 ben yıl geçmiş. Yaştığım. olsun istersen 100 sene geçsin. Bekliyorlar beni burada ya. Kim bekliyor? Ya yapılan büyüler. Bu ev seni yemez. Evet, baba, ya sen yok. de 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 olsun onlar bir şey yok, değil. Baba, onlar bir şey değil. Yok, baba, gel kızım gel gel gel. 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 Gelmem ya. baba senden bile etkileniyorum ki niye sendeki büyü bana geçer diye. Geçme ben baba, de, bende yok. büyü mü var? Gelsene eve ya gel büyük gitsin güzel. bana bana gitsin ya, senin büyün gel ya. Baba ben günlerce uyumadım gecelerce ne? vallahi ben uyumadım. Kapıdan aç, içeri girdiniz e, de, beni sen çevre de. alınlar. Sen Onu, tanıyorsun değil mi binasını? Tanıyorum kaç gündür de seyrediyorum o ne çıkmış öyle büyümeyi nerede çıkmış? Lan. Sen akılsız mısın? Ya. Sakın öyle, ya. Sus. Ya. öyle bir şey yok. Seninle konuşma. Sonunda Havva Apalı'yı eve sokmayı başardılar. Ben senin bugün alt belinde daha zayıf gösteren bir pantolon giydiğini düşünüyorum. Uyumlu mu? Gözlerim mi bozuk? Yok gözlerim çok iyi görüyor. Hmm, Şükür. Sen seni çok yakışıklı görüyorum. Belki uzağa göremiyorsun. Yakını görüyorsun Bak. da uzağa göremiyorsun. Bakın sevgili arkadaşlarım. Bunu da Urkan söyledi söylediği için mi burada tutuyorsun? Yok ben yaparım böyle şeyler genelde. <laughs> ya yemeyin beni. Kabul ederim dedim. Uğurcuğum. Uğur. Allah dedi ki. Sen dinlediğini dinle dinle idrak edemiyor musun çocuğum? <laughs> Benim biraz anlamakıtlığı var. <laughs> Sen de anlama kıtlığı olabilir de işte o zaman o anlama kıtlığıyla işte o geldi mi gitti mi nereye gittiler yanında mıydı değil miydi kahve içiyordun tek başına. Bu kadın çok sabırlı kadın bu arada. gördü üçümüz beraber değil bir o, o, kıtlık içinde değerlendirmemiz lazım o zaman. Ve yine söylüyorum yine söylüyorum sen bu pantolonu giyemezsin. Giyememelisin. Anladın mı? <laughs> Bugün geldim bugün sen benim erkek arkadaşım hakkında böyle bir yorum yapamazsın. Bugün geldim bugün geldim Anladın diye mı? bir şey yok bu evde herkes her şey her, her konuda yorum yapabilir. herkes her, her konuyu yapıyor mu? Evet Her konuyu yapıyor mu? Yapıyor. Yapıyor. Ne yapıyorum? Ne, ne yapıyorum? Yapıyorsun? Yapıyorsun? Ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Ne Sen ne yapıyorsun? Erkek arkadaşım ben ya. Yaptım işte. Ne olacak? Hayır mı? Hayır Allah Allah sen önce ona ayak çıkacaksın? abi yapmayın ya. Sen görürsün. Sen görürsün. Bu birinci round. Hey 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 hey. <laughs> tamam. Onu... İhtarı falan önemsemem. Buradan gitmeyi de önemsemem. Ama seni burada yerlere serer öyle giderim. Haberin olsun. Helal. Evet, aşkım mı? sen hastasın. Tamam. Haberin olsun. Tamam. Sen ne diyorsun o zaman ya? Round two. Allah Allah. Bak bana bağırma. Bana şey. bağırma. Ya nasıl oluyormuş? burada? Bağırmadan derdini anlatamıyorsun. Ne haber? İyi bebeğim sen. <gülüyor> <gülüyor> çok iyisiniz ya. Okey. <laughs> okay. okay. Eee... Tuğum fena değil. Ya çok şeker. <laughs> çok sevdim. Buyursunlar herkes susun. Ahtapot ızgara. İşte buyurun. Ha, bunu hatırlıyorum ben. Anaa vallahi korktum gerçekten. Valla bunu sadece televizyonda görmüşüm bir de burada gördüm. Gerçekten. Ben televizyonda da görmedim. Şimdi bu pişmiş olduğu için bize bir şey yapamazdı ama yine korktuk yani. <laughs> Artapot mu ne içinde bilmiyorum ki yani ismini de bilmiyorum. İlk gördüğümde ne bileyim gözleri falan at şeyin dışarıdaydı. Biz onu yiyeceğiz onu yemeyecek. Altı. Bacakları olduğu için ben hiç yemedim, Tatmadım. Korkuyorum ondan. Aga be. Reis yayınlar şarkıya bakar mısın? Abi biz ekip olarak büyük bir işe girdik. Bu yolda sizin büyüklerimizin de desteğe ihtiyacımız var. Rica etsem bir like ne? Rica etsem bir like ve yorumunu alabilir miyiz? Büyük işlere girdiniz. Beklentiyi büyüttün kardeşim. <laughs> Ali Yekta Merhaba.